N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Yeni etkinlikler geldi ama hepsi paralı. Hall of Fame yani en iyiler etkinliği. Burada bir Chris Bosh alınabilir ama almak istemiyorum. Statları kalbur üstü. Yani takıma da uyuyor da Jokic aldım müzayededen. Jason Kidd'e bakıyoruz. Üçlü güzelmiş ama Curry'm var. Ray Allen'a bakıyoruz. Booker var. Nowitzki. Yani Paul Pierce. Üçlük yok. Bilmiyorum, paralı etkinlik. Bu da öyle. Şunun stata baksana abi. Smacı doksan. Smaç ustası. Vertical doksan beş falan, yüz üç karta yakışmıyor. Genç basketçiler. Alperen Şengül büyük usta. Statları sanki doksan dokuz overall kart gibi yüz overall. Yani bu etkinliği oynamayacaksınız. Direkt gecenin maçı kasacaksınız. Niye derseniz şurada yüz beş yazalım. Müzayedeye girelim. Gördüğünüz gibi Doncic, Robertson, Dantley, Dantley on milyon, dokuz milyon, on iki milyon jeton arası yüz dokuz overall. Tüm takıma artı altı high flyer boost'lu. Oscar Robertson combo guard, şut falan hepsini etkiliyor. Bütün şut statlarını on sekiz, bu ucuzdasın. Yani jeton kas. Gecenin maçı oynayın. Bak böyle oynayacaksın koçlar ya. Böyle bu ustalara oynamaya gerek yok. Öteki çöre etkinliğindekiler de takım boost'u var. Yani Jokic'i aldım, yüz on üç overall'a geldi. Öyle diyeyim size. Jokic'i stratejik aldım. Eğer yani Nash'i koysam yüz on altı yüz on sekiz overall'a boostlandı takım yani neredeyse. Böyle gecenin maçı oynayacaksınız. yüz on bir Oscar Robertson ay sonuna, Eylül başına falan, Eylül ona doğru on milyon jeton seviyesine geriler. Ben Ginobili'nin yirmi milyon jetona gideceğini düşünüyorum. Valla David Robinson o kartı alacağım. Yani Ginobili'yi almasam da olur da o Robertson gelecek abi. Jeton kasıyorum. on altı milyon jeton verdim Jokic'e. Şu an yirmi ile otuz milyon jeton arası gidiyor. Böyle gecenin maçı kasın. Hem gecenin maçı jeton tokenleriyle oyuncu alın. Etkinliklere hazırlanın. Olmazsa müzayede ya da çabuk sattan satarsınız. Zaten bu ara oyunda niyeyse hileciler böyle bir çoğaldı. Ne atış atıyorsam girmiyor. Keza rakibin botunun her attığı giriyor falan. Yani on dört sayı fark atıyorum, adam yirmi sayı fark atıyor. Enteresan tipler çoğaldı oyunda. Bir gün boyu, hatta bir buçuk gün gecenin maçı oynayarak yüz elli iki yüz bin jeton kazanabiliyorsunuz. Coin Blitz'i de oynayacağım. dört yüz stamina, o da kırk bin veriyor. Onu da söyleyeyim. Bir dolu staminam var. İtem olarak en az iki bine yakın. Bekliyorum şöyle adam gibi bir etkinlik gelsin. E, görüyorsun yüz yirmi üç üçlük var, atamıyor. Bu da dünden beri oldu. Bir iki rakiple oynadım. I P'mi mi şey yaptı nedir? Ve oyunu yeniden kurup yükleyeceğim gibi bir şey. Hiçbir attığım üçlük girmiyor. Çok can sıkıcı. Tüm takımı yüz yirmi beş üçlük yaptım, yine girmiyor. Smaç açıyor, atıyorum pardon. Yani kaçıyor. Bu da oyunu oynamamda bir dezavantaj olduğu için oyunu oynama isteği kalmıyor. Yani onca boost koy falan pişman yok abi. Tınlamıyor. Bir maçı daha atıp bitirelim. Sakın ha sakın o etkinliği oynamayın. Dediğim gibi takım boostlu oyuncu pozisyona artı altı verenden her zaman için de o artı dört. Gördüğünüz gibi yüz on üç overall bu yıl takımım var. Burada yüz on altı, yüz on yedi şut boost'unu aldığımda Magic Johnson'ın yüz yirmi üçlü oluyor Nash'i koyunca.
Nash burada. Bu beşinci sezonda bedava verildi ha. Bu koç. Gördüğünüz gibi takım böyle. Jokic kartı bayağı iyi. Ustalar satılmıyor. O yüzden işinize yaramayan bu Lopez'dir, işte Davis'tir, Chamberlain'dir. Böyle ustaları sakın ha sakın almayın. Sittinse de satamazsınız. Onu da söyleyeyim. Bigo on milyon dokuz milyona geriler alırım, yoksa yok. Rakip bu yıldır büyük ihtimal. Evet. yüz on üç overall. Magic Johnson yüz yirmi üçlük atıyor ama girmiyor. Porzingis, Kristaps. Gördüğünüz gibi oyun beni smaç atmaya zorluyor. Yani şu Porzingis bile atamıyor. iki yirmi beşlik adam. Gördünüz mü yani? Bu hileci. Tamam mı? Bu adam hile yapıyor alenen. Ne, ne diyeyim? Yani o iki üçlük niye kaçıyor? Çok can sıkıcı bir durum abi. Bak çektim geriye. Smaç bas diyor oyun. Niye o kadar boost koyuyorum bak. yüz dokuz üçlüğü atıyor ya. Allah belanı versin senin firma gibi. Bu arada Porzingis yüz on overall bir kart. yüz on bir. Onu da belirteyim.
Bu botun hile yapanlar da çok hızlı reaksiyon falan vermesi çok can sıkıcı. Bir de her attığı giriyor. Çok can sıkıcı bir durum. Rakip alacak. üç tane oyuncu bak. Elgin Baylor'a verelim. Hiçbir attığı girmiyor Elgin Baylor'ın. Diyorum size hiçbir attığı girmiyor. Girecek. Girecek. Yani beş tane üçlük kaçırdı. beş. Bak sekiz sayı. O beş üçlük girseydi oyunun düzeltilmesi lazım. P V P yönünde hileciler çoğaldı. Müzayede berbat. Yani her kartı almayın. Jokic alınır. Takımınıza uygun Jokic'i alın abi. Onu söyleyeyim. Jokic mükemmel bir kart. O kartın fiyatı beş milyon yedi milyona düşer en fazla. Sonra da bulunmaz zaten. Ben bu Curry'yle top çalamadım. Yetiyor artık ya. Bak bu Curry'yle ben dün oynadım. Top bile çalamadım. Porzingis var, o var, bu var. yüz bir overall kartın yüz on bir overall karta eşdeğer hareket yapması mantıksız bir şeydir. Aradaki overall, stat, bu farklar Bu Zion kartı da atamıyor. Görün abi, hileci. Görün canlı canlı maç. Nasıl atıyor bot? Bu kadar hile olmaz. Yenil ya, yenil arkadaş, yenil. O dandirik takımınla yenileceksin zaten o kadar buz. Şimdi ben otuz milyon jeton harcayıp Robinson aldıktan sonra baksana ya. otuz milyon jetonu aldım ben. M V P doksan beş yılı M V P'si doksan dört yılı. Evet abi, bizim Porzingis havaları reboundını alır. Havaların. iki on ya Magic Johnson'ın boyu. iki on. Attı. Görün. Ne kadar takım kurarsanız kurun, bir hile programı emeğinizi çöpe atıyor. Bu da videoyu bitirtiyor. Jeton kasın, Robinson'la Ginobili alın. Çeşide biriktiriyorum. Güzel bir kısa forvet, takıma boost veren bir şutör guard, bir power forward yani uzun forvet, kısa forvet, şutör guard, bunlardan biri gelince harcayacağım, yoksa yok. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videoda kısaca nelerden bahsettik? Müzayedede Neler yapılıp neler yapılmayacağı, hangi kartlara odaklanılacağı, oyun sonu için, müzayede için ipuçları, karşılaşma ve showdown modunda hileciler aldı başını gidiyor çünkü oyunun yapımcıları artık oyunu terk etti ve etkinlikler ayda bir ya da bir buçuk ayda bir ücretsiz olarak geliyor. Rakip ne kadar mal oynarsa oyun bana o kadar eziyet ediyor diyorum. Videoyu da bitiriyorum. Allah'a emanet olun.